Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde ikizkenarın örneklerini çözeceğiz. Birazcık kenarları dik indirmeyi, yakiyi kullanmayı göstereceğim şimdi size. Bakalım hemen ilk örneğimize. İkizkenar üçgeni gördük değil mi? A B eşit A C. Tabanı da belli. Hiçbir şey düşünmüyorum. Tepeden aşağıya dik indiriyorum. O tabanı iki eş parçaya bölüyorum. İlk adım bu. Şimdi ben şu içerideki üçgenden Pisagor yapsam şu yüksekliği bulur muyum? Ne diyeceğim? H kare artı ikinin karesi eşittir üçün karesi. Ne yaptı? H kare artı dört eşittir dokuz. Yani h kare ne çıktı buradan? beş. Yani bizim yüksekliğimiz, bunu da açalım, kök beş olacak. Sonra dönüyorum. Artık şu x'i bulabilirim. Şu üçgene bakacağım. Şu büyük olan üçgeni gördük mü? Bunda Pisagor yazarsam nasıl yazacağım? H'ın karesi artı, burası kaç yaptı bakın? iki artı x'in karesi eşittir kök yirmi birin karesi. E h'ın zaten karesinin beş olduğunu biliyorum. Burası beş. Artı iki artı x'in karesi eşittir yirmi bir. Şu beşi de atalım karşıya. iki artı x'in karesi ne olacak? on altı mı? E ben biliyorum neyin karesi on altı? dördün. Yani bu içerideki iki artı x dörde eşit. O zaman x ne olacak? iki olacak. Bu kadar. Bakalım bu örneğe. Burada ne demişiz? Burası on ikiymiş, burası on üçmüş, burası x. Ya ki neydi? İlk önce onu bir daha hatırlatayım size. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Yükseklik var, kenarortay var. Hiçbir şey düşünmüyorum. Diyorum ki şunu ben kapatsam bu kesinlikle ikizkenar üçgen. E o zaman ne olacak? Bu on üç ise burası da on üç olacak. Hatta şu an işimize yaramıyor ama burası da ne olacak? Açıortay olacak. Tüm özellikleri sağlanacak. E ne on iki on üçte özel üçgenimiz var dedik. Üçgenleri hatırlayın. beş, on iki, on üç. O zaman bizim x'imiz ne yaptı? beş yaptı. Bu kadar. Geçelim bu örneğe. Şimdi burada ne demişiz? Burası otuz dereceymiş. İkiz kenarmış. A B eşit A C. Ben hemen şu ikizleri bir gösteriyorum. Bunlar birbirine eşit. Bizden ne istiyor? D E ile D F. İkizkenarın bir özelliği vardı hatırlayın. İkiz olmayan kenardan yani tabandan ikizlere giden doksanların toplamı bir tane giden doksanı veriyordu. Yani şunu. Soru zaten benden onu istiyor. Ben şu üçgene bakacağım artık. doksanın karşısı yirmi. Soru vermiş. otuzun karşısı ne olacak o zaman? on. Burası da hatta on kök üç değil mi? otuz, altmış, doksan çıkar. Şimdi işime yaramaz ama e burası on sa ne dedim? İkisinin toplamı bir tane yüksekliği verecek. Yani sorunun aslında bizden istediği şey on. Bu kadar. Bunun bir de böyle YeniNesil hale getirilmiş versiyonuna bakalım. Hani aynı soruyu nasıl farklı şekilde sorarlar. A B ile B C eşitmiş. Bakın şunlar. Kimle kimin eşit olduğunu mutlaka sorularda gösterin ki kafanızda insanları hemen şöyle kodluyoruz çünkü burası eşittir diye ama soru öyle demiyor. Şimdi bakıyorum ne demiş?
E noktasındaki Ali'nin Eren'e uzaklığı, Ali'nin Eren'e uzaklığı demek oraya giden doksan derece demek. altıymış. Diğerine olan uzaklığı, İbrahim'e olan uzaklığı da sekizmiş. Az önce ne yaptım? İkisinin toplamı bir tane doksana mı verdi? Burada da öyle yapacağım. İkisinin toplamı ikizlerden birine giden fark etmez doksanı verecek. Atıyorum şu. İkisinin toplamı ne yapar? sekiz, altı, on dört. E kırk beşin karşısı on dört ise neydi kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni hatırlayın. Burası K, burası K ise K kök iki oluyordu. E o zaman kırk beşinki on dört ise bir tane kenar on dört kök iki. Devam edelim. Bakalım burada ne demişiz? A B ile A C eşit. Yine hemen hiç düşünmeden kimlerin eşit olduğunu bir gösteriyorum. Şimdi bakın yine şöyle bir şey varmış gibi görünebilir. İşte dikinmiş, ikiye bölmüş ama bu taraf ikiye bölünmüş. Şurayla ilgili bir bilgim yok. Hemen aklınıza şunu getireceksiniz. Benzerlik. Bir tarafta böyle eşitlik var. Bir de doksan varsa hemen bir tane daha çizin. Çünkü bunlar nasıl birbirine eşitse bunlar da eşit olacak. O zaman buraya x kalacak. E şurası ne oldu? yirmi dört eksi x oldu. Şimdi ben ne biliyorum? İkizkenar. İkizkenarda ne oluyordu dik indirdiğimizde? İki eş parçaya bölüyordu. Yani şurası iki x ya. Burası da yirmi dört eksi x. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. E o zaman atalım buraya ne oldu? Çünkü ikisi de tabanlar ikiye bölünmüş hali. üç x eşittir yirmi dört, x eşittir sekiz. Bu kadar. Ama şunu gördüğümüzü unutmamamız lazım. Benzerlikle tekrar bunları anlatacağım ama bir yerden dikinmiş, iki eş parçaya bölünmüş. Aslında bu orta taban. Bir tane daha doksana paraleli biz çiziyoruz. Bunları da iki eş parçaya bölüyoruz, tamam mı? Çünkü başka yerden çıkmaz. Benzetemeyiz soruyu zaten. Bakalım burada ne yapmış? A B ile B C eşit demiş. Burası doksan. Bunlar eşit. Bir kere hemen kırk beş kırk beş doksan üçgen. Onu da bir bileyim, göreyim. Belki işimize yarar, yaramaz. Biz yazalım. Ne biliyorum? İkizkenar gördüm mü hiçbir şey düşünmeyeceğim. Tabana dikindireceğim. Hele ki tabanla ilgili bilgi varsa. Bakın taban komple altı. ikiye böldüm ne olacak? üç burası. Buraya ne kaldı? iki kaldı. Muhteşem üçlüyü hatırlamamız lazım burada da. ona yedi. Hemen şurada kısaca hatırlatayım. doksandan inmiş. iki eş parçaya bölmüşse inen de ona eşit oluyordu. Bak burası üç. Burası üç. O zaman bu da ne olacak? üç olacak. Hatırlamadığınız Öklit'ten de yapabilirsiniz bu soruda, fark etmez. Aynı yere çıkacak. Artık şurada Pisagor yapacağım. X'in karesi ikinin karesi artı üçün karesi. Ne yaptı? dört, dokuz, on üç. Demek ki x'imiz kök on üç.
Bitti. Bakalım buna. Bu da aslında yine ikizkenarın bir diğer önemli özelliği. Şimdi buradan bir dik çekmiş. İkiz olan kenarlar bunlar. A B ile A C. Buradan çekilen dikle buradan çekilen dik birbirinin aynısı. Mesela bu burada dört birimlik bir şey bıraktıysa bu tarafta dört olacak. Şurası dört kök on sa burası dört ise ben şurayı bulurum. Özel üçgenlerde şundan bahsetmiştim. Kenarlarda K'ya üç K diye bir şey varsa hipotenüs onun kök on katı oluyordu. Mesela bakın burası dört, bu bunun kök on katı. Demek ki diğeri bunun üç katı. Yani şurası on iki. Hocam ben onu hatırlamıyorum, unutuyorum diyorsak ne yapacağız? dört kök onun karesinden dördün karesini çıkaracağız. Yine de o yüksekliğin karesinin ölçüsü olacak. Yani ben yine on iki bulacağım. Ama bilirsek gördüğünüz gibi hiç boşuna bununla uğraşmadım. Hemen gittim. Buraya on iki dedim. Artık şu üçgene bakalım. Burası komple kaç? Şöyle yapayım. dokuz. Burası on iki. dokuz on ikili ne üçgenimiz vardı? dokuz, on iki, on beş. Bak üçün üç katı, dördün üç katı, o zaman beşin üç katı olacak. Yani burası on beş olacak. Yani bir konuda aslında üç tane bilgiyi birden yapmış oluyoruz. Sorunun içerisinde hepsini bilmemizi istiyor. Bakalım buna. Burası doksanmış. Burada bir açıortaylık var. Bu ne anlama geliyor? Bakın soruda ikizlik namına hiçbir şey yok. Ben bulacağım. Şuraya mesela ben A dedim. Buraya da A dedim. Sallıyorum, bu açı da B olsun. Şimdi bu üçgenden A artı B kaç derece? doksan derece. Peki burası B ise burası ne olacak? Bu da B olacak. E doksan var. A var. Toplamları yine doksan olması için buna da ne kaldı? B kaldı. Bakın şu ikisi ne çıktı burada? İkizkenar çıktı. E ben ikizkenar gördüm, ne yapıyorum? Hiçbir şey düşünmüyorum. Dik indiriyorum. Kök iki burası, kök iki burası. Şöyle bak yan tarafta hemen o üçgeni bir çizelim şöyle daha rahat görelim. Burada bir doksan var. Dik indirdik. Kök iki buraya kaldı. beş kök iki, kök iki daha, altı kök iki de buraya kaldı. Burası da x. Bildiğimiz bir tane neydi? Öklit vardı. Bak dikten dik inmiş. O zaman ben öklit yapabilirim. Yan tarafı bulmanın da bir özelliği vardı. X kare doksana kadar olan kısım çarpı tamamı. altı kök iki çarpı yedi kök iki. Anlaştık mı işte? Ne yapacak o da? kırk iki çarpı iki. Bu nedir? iki çarpı yirmi bir. ikileri atalım dışarı. iki kök, şöyle yazayım. iki kök yirmi bir çıkacak. Öklit kullandım. Yüksekliği bulup da bunu da bulabilirsiniz. Aynı şey ama yan taraftan bulmak varken boşuna uğraşmayalım. Bunlar da katlama soruları. En çok zorlandığımız, en gıcık olduğumuz soru tipleri. Aşırı basit olduğunu göstereceğim şimdi. Ben nasıl çözüyorum katlama sorularını onu göstereceğim size. Şimdi bakın demiş ki bu ikizkenar bir üçgen, tamam. Bu A köşesi etrafında katlanıyor, buraya getiriliyor. Ben hemen bütün katlama sorularında yaptığımı yapıyorum. İlk halini çiziyorum. Sonra bize demiş ki şurası beş, A üssü B üç. Şimdi ben bunu aldım, buraya getirdim. Boyu değişti mi? Hayır. Burası beş ise bir önceki halinde de beşti. Bunun üzerinden katlıyorum. Demek ki burası doksan. Başka ne bilgi var elimizde ona bakalım. Nereye istiyor soru bizden? B C kaç olacağını soruyor. E bakalım bu başlangıçta ikizkenar değil miydi? Burası A B, A C birbirine eşit. Bu komple on üç ise burası da on üç olacak. E şu üçgenden özel üçgen vardı. beş ne on üçtü? on iki. Sonra da şu üçgene bakıyorum. Burası ne? sekiz. Burası ne? on iki. Ne yapacağım hemen B C'yi bulmak istiyorsam? sekizin karesi artı on ikinin karesi diyeceğim. İşte ne çıkacak? altmış dört, yüz kırk dört. Şöyle yazalım. X kare eşittir. Ne yaptı toplarsam iki yüz sekiz mi? İşte x eşittir kök iki yüz sekiz ya da dışarı çıkartırsınız soruda nasıl istiyorsan. Bakalım buna. Yine bir tablo asma soruları, yine çok basit ama sürekli sorulan sorulardan biri. Eni seksen santim olan tabloya eni seksen santim. yüz santimlik bir ip bağlanıp duvara asılmış, yere paralel olarak duruyormuş. Bu şu demek, yani düz bir şekilde duruyor. O zaman ip yüz santimlik ya, ellisi burada, ellisi burada. <clears throat> Dengede durduğuna göre bunu sağlaması lazım. Demiş ki çivinin yerden yüksekliği yüz seksen, tablonun yerden yüksekliği yüz beş. Şurası yüz beş. E şimdi bakın şöyle yapsam ben. Madem dengede duruyor, dik indirsem burası kırk, burası kırk olmayacak mı? Neydi? üç, dört, beş üçgeni on ile çarpılmış. Burası otuz. E soru bizden ne istiyor bakalım? Tablonun yerden yüksekliğini istiyor. Tablonun yerden yüksekliği yüz beş diyor. Tablonun boyunu istiyor. E burası yüz beş madem, burası ne? otuz. Toplamı yüz seksendi. E yukarıya yetmiş beş kalacaksa şu kısma ne kaldı? kırk beş kaldı. Pardon, şuraya yanlış yazmışız. yüz beş olan yer burası, tamam mı? Karıştırmayalım. Şöyle yetmiş beş, otuzu burada, kırk beşi burada. Bu kadar. Sadece dediklerini adım adım yapın. Çok basittir katlama soruları. Boşuna korkmayın o sorulardan. Buna bakalım. Bir tane ikizkenar üçgen vermiş. Özet geçiyorum soruyu. Burası on altı. Burası o zaman ne olacak? sekiz, sekiz. Ne sekiz, on? altı, sekiz, on. üç, dört, beşin iki katı. Bunları alıyor. Bir tanesini aynı şekilde tutuyor. İkinciyi de ters çevirip yanına yapıştırıyor. Yani yaptığı işlem şu. Burası neydi? on. Burası altı. Bak aldım buraya getirdim. Hiçbir şey değişmedi. Burası sekiz ise dört burası. dört burası. Bunu alıp ters çevirdiysem artık sekiz olan yer burası olacak. Yani şu kısım iki. Burası hala altı. Burası hala on. Soru benden şunu istiyor. Bakın ben şurayı kapatayım.
Şurada rahat rahat Pisagor yaparız. E burası dört, burası altı, şu neydi? iki idi. Burada da iki olacak. İçerideki üçgende Pisagor yapıyorum. ikinin karesi artı onun karesi eşittir bizden istediği yer. D A üssünün karesi. Ne yaptı? dört, yüz eşittir D A üssünün karesi. Ne yaptı? yüz dört. İster çıkartın, isterseniz kökte bırakın. Dediğim gibi bütün katlama sorularının mantığı bu. Yeter ki neyi almış, nereye götürmüş dikkat edin. Ben bunu alıp ters çevirdiysem sekizi artık burada, altısı burada. Zaten söylemese bile mantıken altı şuraya kadar altı olduğu için aşağıya mecburen iki kalacak. sekiz olan yeri burası olacak. Tamam mı? Hadi bir de buna bakalım. Başlangıçta ikizkenarlık vermiş. A B eşit A C sekiz kök üç. Burası da sekiz kök üç. Aşağısı da yirmi dört. Sonra demiş ki bunu alıyorum buraya katlıyorum. A D C boyunca katlandı C üssü noktasına gelmektedir. Şunu istiyor benden. Sorunun önemli kısmı şu. sekiz kök üç, sekiz kök üç, yirmi dört ya. Buradaki özel üçgeni kendisi vermemiş. Siz görün istiyor. Ben buradan dik indirsem ne olur? on iki on iki mi olur? Demek ki burası otuz altmış doksan üçgeni olacak. Bunu görmemizi istiyor. Bakın burası ne oldu? altı. E ben şurası onun kök üç katıysa burası da altmış. Tepesi komple yüz yirmi. O zaman burası otuz, burası otuz. Aşağıda bir şey değişir mi? Hayır. Yine otuz, yine otuz. Bakın şurası komple altmış. O zaman ben bunu katlıyorsam açıortay olacak. otuz otuz. Neydi burası? sekiz kök üç. E bu da sekiz kök üç. Şurası ne olur? yüz yirmi. Bu da yüz yirmi. altmış, altmış. Bildiğim her şeyi üstüne yazdım. doksanın karşısı sekiz kök üç ise otuzun karşısı nedir? sekiz mi? Şurada altı yazmışız pardon. E bu da sekiz olacak. Şuraya bakıyorum. sekiz kök üçü almışım buraya getirmişim. O zaman şimdi ne yapacağım? Pardon pardon yanlış yazdık. Şurayı bir düzeltelim. sekiz olmayacak burası dört kök üç olacak değil mi? doksanın karşısı sekiz kök üç ise otuz onun yarısı olacak. E bu dört kök üç. Bakıyorum altmışın karşısı dört kök üç. O zaman otuzunki nedir? dört. Yani kısaca şurada hemen özet geçeyim. Şöyle bir şey yaptık. Orada çizdiğim şey altmışı burada, otuzu burada. E şurası sekiz kök üç komple. Değil mi? Hatta ben buradan yüz yirmi otuz otuzdan buraları da sekiz deyip de bulurum. Aynı şey. doksanın karşısı sekiz ise otuzunki yine dört çıkar. İkizkenar örnekleri böyle. Bir sonraki videoda da eşkenar örneklerini çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.